El-Aliyy, yüksek, yüce, şerefli ve kadri yüce manalarına gelmektedir. Bütün bu manalarla Allahü Teala Ali'dir. Yani mutlak yücedir. Onun ulviyetinin üzerinde bir derece hayal edilemez. Maddi ve manevi, cismani ve ruhani bütün derecelerin üzerindedir. Allahü Teala'nın ulviyeti ve yüceliği izafetsizdir. Yani başkalara nispetle ve kıyasla değildir. Allahü Teala'nın zat-ı alası mahlukatın zatına benzemediği gibi ulviyeti de mahlukatın ulviyetine benzemez. Ondan daha üstün, daha yüce bir varlık düşünülmesi imkansızdır. Şu noktaya dikkat çekmek istiyoruz ki, Cenab-ı Hakk'a yükseklik ve yücelik sıfatlarının atfı mekani bir atıf değildir. Yani Allahü Teala Ali'dir denildiğinde bununla mekan yüksekliği kastedilmez. Çünkü Allahü Teala mekandan münezzehtir. Burada mekandan münezzeh oluşun manasına dair kısa bir izah yapmak istiyoruz. Zira insan mekanla kayıtlı olduğundan ve her zaman bir mekanda bulunmak zorunda olduğundan mekandan münezzehliği bir türlü kavrayamamaktadır. Bu sebeple de Allahü Teala'nın mekandan münezzehliğine iman etmekle birlikte yine de zihninin bir köşesinde ona bir mekan atfı bulunmaktadır. Bizler burada mekandan münezzehliğe dair bir delil sunalım ki zihinlerin bu yanlış tasavvuru yok olup gitsin. Bildiğiniz gibi Cenab-ı Hak ezelidir. Yani hiçbir şey yokken sadece O vardı. Zamanın ve maddenin olmadığı ezelde tek varlık sahibi Allahü Teala'ydı. Daha sonra eşyayı ve maddeyi yarattı. Demek Allahü Teala ezeli, madde ise sonradan yaratılmıştır. Şimdi Allahü Teala'nın mekandan münezzehliğini anlayamayan kişiye soruyoruz. Ezelde madde ve mekan yoktu. Sadece Allah vardı. O zaman Allah ezelde neredeydi?
Mekanın olmadığı ezelde nerede duruyordu? Bu soruya verilebilecek iki cevap vardır. 1. Madde de ezelidir. Ezelde madde de vardı ve Allah bir maddenin üzerindeydi demek. Bu şık, maddenin ezeli olduğunu kabulle maddeye uluhiyet sıfatını vermeyi gerektirir. Bu ise tamamen batıl bir görüştür. Zira ezeli olmak sadece Allahü Teala'ya ait bir sıfat olup uluhiyet sıfatlarındandır. Sorumuza verilebilecek ikinci cevapsa şudur. Allah bir mekanda olmaktan münezzehtir. Zaten ezelde mekan ve madde yoktu. Bunlar sonradan yaratıldı. Hiçbir mekan ve zaman onu ihata edemez. O, mekanları ve zamanları yaratandır. İşte bu şık doğru şıktır. Allah mekandan münezzehtir. Ezelde madde yokken Allah vardı ve Allah ezelde hiçbir mekanda değildi. Zira mekan sonradan yaratılmıştır. İşte Allah'a mekan atfedenler, sonradan yaratılan maddeye de ezeliyet vermek zorunda olduklarını bilmeli ve bu yanlış fikirden dönmelidirler. El-Aliyy isminin manasını tahlil ederken böyle bir izah yaptık ki, Allah yücedir ve yüksektir denildiğinde bununla mekan yüksekliği anlaşılmasın. Zira Allah mekandan münezzehtir ve mekanları yoktan yaratandır. O halde El-Aliyy isminin manası Allah'ın zat, sıfat, isim ve fiillerindeki yüceliktir. Allahu Azimüşşan kudrette, ilimde, iradede ve diğer bütün kemal sıfatlarda nihayetsiz ulvidir ve yücedir. Uluhiyetinin şanına yaraşmayan her türlü noksaniyetten ve kusurdan münezzehtir. Mesela Allahü Teala kullarına zulmetmekten yücedir. Eş ve evlat edinmekten yücedir. Kullara ait sıfatlar olan uyumak, yemek, içmek gibi sıfatlardan yücedir. Acizlikten, kusurdan ve noksanlıktan yücedir. Zatı her türlü çirkinlikten yücedir. Kendisine şirk koşanların bütün batıl fikirlerinden yücedir. İşte bu ve benzeri bütün manalarla Cenab-ı Hak yücedir, yüksektir. Yani El-Ali'dir. İnsanın fikri bu ismin hakikatini kavramaktan acizdir. İnsanın bu ismi şerife karşı vazifesi ise şudur.
Allah'ı zatında, isim ve sıfatlarında mutlak yüce olarak bilmek ve dar fikri ve kısa anlayışıyla Allah'ın zatının yüceliğini, isim ve sıfatlarındaki yüceliği hakkıyla idrak edemeyeceğini anlamaktır. Ayrıca şu alemde kendine büyüklük verilen o yüksek dağlara, engin denizlere, sema denizinde yüzen güneşlere, yıldızlara ve gezegenlere bakarak Allah'ın Aliyy isminin tecellisini o varlıklarda görmek ve onlarla beraber Rabbini Ya Ali, Ya Ali diyerek tesbih etmektir. İnsan bu vazifeyi yaptıkça insanı kamil ismine mazhar olacak ve yaratılış gayesine uygun hareket etmiş olacaktır.